Tamam, nedeni çıkıyor ortaya havanın sancısının. Bir isyan gibi gürledi gök demin. Say ki Haçaturyan, say ki Spartacus. Issız bir kıyı kadar dingin ve aşk kadar dalgalı. Belki de senle ben altındayız başı göğü delen bir çınarın. Tam ben seni saracağım, uçsuz zenginliğinde sevdanın kurtulup kollarımdan fırlıyorsun saldırganlığına yağmurun. Hayır, hayır, teslim olma değil asla, bir meydan okuma bu senin yaptığın. Bense son derece korkağım. Korkarsın ve korkup kaçarsın diye kollarıma bir süre bekliyorum. Ve sen sevgilim, göğü yeniyorsun, hatta onu dansa davet ediyorsun. Müthiş kıskanıyorum. Sevda sağanağından ıslanmayı göze alıp kurtarıyorum kendimi çınarın gölgesinden bir sille göğe. Dansa başlıyorum seninle. Çünkü ben Spartaküs'tüm. Zaten yerimi çoktan almıştım yenilmişler tarihinde. Zaten çoktan öldürülmüştüm. Bari senin düşsel dansında yerimi almalıydım. Hiç olmazsa seni yere ya da göğe kaptırmamalıydım. Ve öyle de yaptım. Dans bitiminde göğün ahtapot kolları yerine benim iki kolum arasındaydın.